Büyük küçük herkesin çok sevdiği KFC'yi evde fırında hazırlıyoruz. Yağda kızartmadan çıtır çıtır çok lezzetli oluyor. Videomu görenlerden videoma yorumlarını ve beğenilerini bekliyorum. Haydi şimdi soslu tavuklarımızı hazırlamaya. Önce tavuklarımızı keserek başlıyoruz.
Tavuklarımızı çok kalın olmayacak şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Birer santim genişliğinde doğrasanız yeterli olacaktır. İçine ilk önce sıvı malzemelerimizi koyarak başlıyoruz. Yumurtamızı ekledik. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 çay bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Bu arada benim çay bardaklarım diğer çay bardaklarından çok daha büyük arkadaşlar. Lavın çay bardağını kullanıyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Baharatlarımın içerisinde pul biber, karabiber, kimyon, tuz ve paprika var, toz biber var. Hafiften şöyle bir karıştırıyorum. Sonra içine unumu ilave ediyorum. Hamurumuzun koyu kıvamlı olması gerekiyor arkadaşlar. Kek hamurundan birazcık daha yoğun olması gerekiyor. Şöyle bir kıvam olduğunda yeterli olmuş olacaktır. Eğer çok sulu bir kıvam olursa tavuklarımızın üzerine yapışmayacaktır arkadaşlar. Bu arada eğer ki kızartma olarak yapacaksanız bu sosun içerisine yağ koymanıza gerek yok. Şu kıvam olduğunda yeterli. Eğer bir bardak ununuz bu kıvama gelmemişse bir kaşık daha un ekleyerek bu işlemi tamamlayabilirsiniz.
Şimdi içerisine tavuklarımı ekliyorum. 1 kilo tavuk göğüs etinden yeterli oluyor arkadaşlar. Karıştırmaya başlıyorum. Bunu 4-5 saat ağzını kapatıp streç filmle bekleteceğim. Hemen de yapabilirsiniz ama beklemesi çok daha lezzetli oluyor. Sos her yerine gelsin diye iyicene karıştırıyoruz arkadaşlar. Sos almayan bir yeri olmaması gerekiyor. Şimdi üstünü streç filmle örtüyoruz. Neredeyse sarımsak koymayı unutuyorduk arkadaşlar. Sarımsak önemli. En az 2 tane koymanızı öneriyorum. Ben 3-4 koymayı tercih ediyorum. Ben Harras marka mısır gevreği kullanıyorum. File marketten satın alıyorum. Siz de oradan satın alabilirsiniz. Bu kullandığım benim tuzlu bir üründür. Bazıları tatlı oluyor. Onlardan kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Böyle elimle küçük parçalar haline getireceğim. Çok fazla ufalamayacağım arkadaşlar. Çok fazla ağza gelen bir mısır gevreği olsun istiyorum. İsterseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Benim daha önceden de bir miktar kalmıştı. Onları da ekliyorum içerisine. Şöyle ağza gelecek taneciklerde olmasına özen gösterin arkadaşlar. Şimdi bir parça etimi alıyorum. Bu şekilde her yerini sosa bastırıyorum. Ve tepsime yerleştiriyorum. Bir tane daha aldım. Her yerini sosa yerleştirdim. Ve tepsime yerleştirdim.
Bir kısmını da galeta unuyla yaptım arkadaşlar. Ama genel olarak mısır gevreğiyle yapmayı tercih ediyorum. Fanlı ayarda arkadaşlar. 25-30 dakika kadar pişireceğiz. Çıtırtı seslerini duyuyorsunuz. Çok güzel piştiler. Şöyle göstereyim. Arkası önü çok güzel pişti. Şimdi bir tanesini sizin için parçalayacağım. Görüyorsunuz. Çok güzel parçalanıyor. Tel tel oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun.
Sıra geldi tadım testi yapmaya. Ketçap ve mayonezle kesinlikle çok lezzetli oluyor. Oğlumun testine geçiyoruz. O da çok beğendi. Deneyecek olanlara afiyet olsun.